Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Yeni bir maçta karşınızdayız. bir ve birlik bir maç. Rakibimiz Sovyet. Sovyet Reserve Army. Güzel komutan. Sovyet Shock Army. Biliyorsunuzdur zaten, çok ünlü. Sovyet'te üçüncü komutan neymiş? Shock Rifle Frontline Tactics. Bu da güzel. Biraz daha benzini çok olursa kullandığında komutan özelliklerini ortaya koyan bir özellik, bir komutan. Evet. Başlamak üzereyiz. Bir şeyler ayarlayacağım şimdi arkadaşlar.
Awaiting orders.
M G squad on the move. Forward. Moving.
M G forty-two team is ready for action.
Advancing.
Geliştirme yapmak için on benzin daha gerekiyor.
You need fire support? Capturing.
On up.
H M G here. Get moving, squad. Yeah?
A squad of pioneers has arrived.
Secure.
Gidelim. Şu binaya bir girmek istiyorum.
Tear that M G down, we're moving.
İlk geliştirmeyi yapıyorum.
Forward.
We are losing a sector.
Gel bakalım şöyle.
We have been granted access to superior arms and soldiers.
Panzergrenadier bastım. Hmm.
We have been assigned fresh Panzergrenadiers.
Gel bakalım Panzergrenadiers.
The enemy is attempting to steal our sector. The sector has been cut off.
Onların şu bölgesini keselim. Aldıkları kaynaklar onlara ulaşmasın. Bu arkadaşları da hemen buraya yollayalım. Benzin alsınlar. Ha, burayı tek başımıza dövemeyiz ki.
Enemy forces are securing our territory.
Bir tane daha Panzergrenadiers basacağız. Geciktik bayağı ama. Bayağı bir geciktik.
Panzergrenadiers standing by.
Şu diğer binayı hemen yap. Bize mühimmat lazım kesinlikle.
We'll capture it.
H M G here.
The
Umarım patlayıcısı falan yoktur orada. İki benzin de bende. Onu hatırlatırım arkadaşlar. Bu büyük bir avantaj. Oradan çekilmeyecektim. Yanlışlıkla çektim. Güzel. Hadi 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 hadi. Hadi PANZERGRENADIERS. Mükemmelsin. Mükemmelsin. Evet. Maçı kazandık arkadaşlar. Farklı bir taktik yapayım dedim. En son Wehrmacht maçlarında biraz dövülmüştüm. Yaptığım farklı taktik biraz işe yaradı. Böyle de patlayıcı döşemiş ha. Çok ayıp. Evet arkadaşlar, sekizinci dakikada maç bitmiş oluyor. Rakibin gittiği komutanı size göstereyim hemen. Ne komutan gitmiş? Sovyet Şok Army gitmiş. Shock Troops getirseydi sıkıntı olmaya başlardı. İyi ki getiremedi diyoruz. Ve maçı böylelikle bitirmiş oluyoruz. Bizim komutan da zaten seçili değil. <laughs> Daha seçmemiştik. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Video hakkındaki yorumlarınızı, görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, onun dışında kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.